Lopez Nieto ikinci uzatma devresini de bitiriyor. 10 kişi oynayan Galatasaray uefa Kupası finalinde artık penaltılar her şeyi belirlesin diyor. Ergün topun gerisinde. Simon. Ergün çok soğukkanlı vurdu, gol. Bravo Ergün. Galatasaray penaltı vuruşlarında 1-0 önde. İşte Ergün. Davor Şuker topun gerisinde. Taffarel kalesinde dikkatli. Şuker oldukça geriliyor. Nieto'nun işareti. Şuker geliyor. Vuruyor, top direkten döndü.